Arkadaşlar bu şehrin en hızlı koşan kişisi benim oğlum ya, benim oğlum. Deme oğlum deme, göster bakayım şunları hızını oğlum, göster bakayım. Ne kadar hızlı koştuğunu kanıtla bakayım şunları, hadi oğlum.
Tamam babacım, gösteriyorum. İyi izleyin, iyi izleyin. Sonic geliyor, Sonic geliyor işte. Piu!
Gördünüz mü oğlumu ne kadar hızlı koşuyor ya, ne kadar hızlı. Bu şehirde ondan daha hızlı koşan biri yok ya. Kerem komiser bile vallahi çok yavaş koşuyor. <laughs>
Hadi be oradan, ben daha hızlı koşarım bir kere. Var mısın iddiaya Arda, var mısın iddiaya? Bence ben daha hızlı koşabilirim Sonic'ten, daha hızlı koşabilirim.
<laughs> Güldürme beni ya Kerem komiser. Sen nasıl daha hızlı koşacaksın Sonic'ten ya? O bu şehrin en hızlı koşanı, en hızlı, görmüyor musun? Fişek gibi gidiyor valla. Seni yerle bir eder, duman eder valla. Bence hiç o toplara girme.
Ne oldu, korktun galiba? Korktun mu yoksa, korktun mu? Korkak tavuk. <laughs> Korktuysan söyle yani Arda. Çekinmene gerek yok.
Ne korkacağım be, ben senin için söylemiştim rezil olma diye. Sen bilirsin valla, oğlum Sonic seni hemen tokatlayıverir, ne olacak? Ne de olsa hıp hızlı koşuyor yani. Gördün az önce.
Tamam o zaman hadi koşu yarışı yapalım Sonic'le. Var mısın Sonic, var mısın? İddiaya var mısın bakalım hadi.
Bana uyar vallahi, ben her türlü iddiaya girerim koşu yarışında. Çünkü beni geçebilecek daha kimse yok. <laughs> Hele sen hiç geçemezsin Kerem Komiser. <laughs>
Göreceğiz bakalım kim geçiyor kim geçemiyor. Hadi bakalım. Şu bitiş çizgisine ilk ulaşan kazanır. Hadi bakalım hadi. Say bakalım Arda, say bakalım. Arkadaşlar bu mübarek Ramazan ayında kanalımıza destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım gücümüzü gösterelim.
Hadi bakalım sayıyorum öyleyse, hazır mısınız? Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Aa başladı. Sonic koşsana oğlum, koşsana. Allah'ım yarabbim kazanacak şimdi, koş.
Babacım sen merak etme ya, ben ona hayli hayli yetişirim. <laughs> Öyleyse başlama vakti geldi. Hadi bakalım Sonic, göster. Piu!
Ben kazanıyorum, ben kazanıyorum, ben kazanıyorum. Hayır olamaz, olamaz. Of ya, olamaz ya, olamaz ya. O kadar iddialı konuştum ya. Nasıl kazanamadım ya, nasıl? Allah'ım yarabbim, neyse iyi yarıştı Sonic, iyi yarıştı. Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim Kerem Komiser. Teşekkür ederim Kerem Komiser. Evet, iyi bir yarıştı. Ben de tebrik ediyorum seni. Ama bir dahakine böyle iddialı olma, tamam mı? <laughs>
Tamam ya tamam, Allah Allah, Allah'tan bir yarışalım dedik. Tamam ya Allah Allah, Allah'tan bir yarışalım dedik. Demediğin kalmadı ya Allah Allah. İyi yarıştı dedik, tebrik dedik, hala daha burada artistlik yapıyorsun.
Beyler tamam tartışmayalım, Allah Allah niye tartışıyorsunuz ya? Bu bir dostluk yarışıydı yani, öyle ciddi bir yarış değildi ki, tartışmayın.
Evet Arda haklı. Evet Arda haklısın ya, neyse. Ben gidiyorum, işimin başına dönmem lazım. Suçları yakalamam lazım. Hadi görüşürüz beyler, görüşürüz.
Görüşürüz Kerem Komiser, görüşürüz. Hadi bay bay.
Of ya, nasıl yenilirim ya Sonic'e, nasıl yenilirim? Bunun intikamını almam lazım, bir şekilde almam lazım ya. Allah'ım ya Rabbi.
Aha,
Yeni bir tuzak buldum. Seni şimdi sihir iksirimin tuzağına çekeyim de gör. <laughs>
Bulmam lazım yol. Aha sen de kimsin ya? Sen de kimsin? Allah Allah, ne yapıyorsun burada kardeşim? Ben seni ilk defa görüyorum. Aa sen o iksirci değil misin? Milleti siyah iksir satan kişisin. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun?
Hey Kerem Komiser, sakin ol. Sakin ol Kerem Komiser. Sonic'i yenmenin bir yolunu biliyorum. Eğer bana güveniyorsan Sonic'i yenebilirsin. <laughs>
Allah Allah, sen de kimsin ya? Güvenmiyorum ben sana falan. Allah'ım ya Rabbim, neymiş o yol? Söyle bakayım, söyle. Merak ettim şimdi.
<laughs> Kerem Komiser, ben iksirciyim. Onu yenmenin bir iksiri var bende. Hızlı koşma iksiri. <laughs>
Aa yalan söylemiyorsun değil mi ya? Yalan söylemiyorsun. Neymiş o iksir ya? Lütfen bana da ver. Çok hızlı koşup onu yenmek istiyorum. İntikam almak istiyorum. Bu şehrin en hızlı koşucusu ben olmak istiyorum. Tamam ya, tamam, ver ya, istiyorum o iksirden. Hızlı koşma iksiri istiyorum. Ver bakayım bana.
<laughs> Arkadaşlar buna sihir iksir vereceğim hızlı koşma iksiri yerine. O zaman görecek, o zaman görecek. <laughs> Al bakalım Kerem Komiser.
Al bakalım bu iksiri iç ve dünyanın en hızlı koşan insanı ol. <laughs>
Bu muymuş ya şimdi hızlı koşma iksiri? Bak beni kandırmıyorsun değil mi? Neyse alıyorum artık, yapacak bir şey yok. İçeyim bari ya, içeyim bari, nasıl bir şeymiş bu? Bakayım şöyle bir. Vallahi güzele de benziyor, içiyorum bunu. Vallahi içtim. Nam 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 nam. Aha etkisini gösterdi, etkisini gösterdi. Bir şeyler oluyor bana, bir şeyler oluyor, bir şeyler. Olamaz, hayır hayır. Aha olamaz, olamaz, olamaz. Çok kötü biri oldum artık, çok kötü. Vallahi var ya, Sonic'i öldüreceğim ya, öldüreceğim. Ne oldu bana? Ne iksir verdin? S iksir midir nedir bu? Kendimi kaybediyorum, bir gidiyorum bir geliyorum. Olamaz ya, olamaz. S iksir bu kesin, S iksir. Öldüreceğim lan seni, öldüreceğim.
Hey sakin ol. Sen artık benim görevimdesin. Benim kölem olacaksın. <laughs> Evet arkadaşlar, Kerem Komiser artık benim kölem. Ben ne dersem onu yapacak. Şimdi saat gece 12 olduğunda gideceksin, Sonic'i o elindeki silahla vuracaksın. Anladın mı beni, anladın mı? Anladım efendim, anladım. Siz ne derseniz onu yapacağım. Onu vuracağım, vuracağım, öldüreceğim onu. Görecek o gününü, görecek. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Ben ne dersem onu yapıyor. Aferin evlat, aferin, olacak senden. Polisliği de bırakıyorsun, polisliği de bırakıyorsun. Artık sen kötü birisin, kötü. <laughs> Tabii efendim, siz ne derseniz öyle olacak. Merak etmeyin, sizin dediklerinizi harfiyen yerine getireceğim. Ne isterseniz yapacağım. O Sonic ve Arda'nın ailesini öldüreceğim. <laughs> Aferin. Şimdi gece olmasını bekle bakayım, tamam mı? Hadi.
Tam saat gece 12'de işe koyulmaya başlayabilirsin. Ve onları bir bir öldürmeden gelme sakın. Yoksa seni öldürürüm. Tamam efendim, siz merak etmeyin. Onların hepsini öldüreceğim. Tek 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 öldüreceğim onları. <laughs> İşte gece oldu. Onları öldürmenin vakti. Tam onları öldürmeme 15 dakika kaldı. Saat 12'ye 15 dakika var. Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim. Sonic, özellikle de seni öldüreceğim. Göreceksin. Neyse Sonic, bekle beni. Geliyorum geliyorum. Seni çok fena öldüreceğim. Sessizce girmeliyim, sessizce. Eğilerek gireyim. Kapıyı açayım. Vallahi kapıyı kilitlemişler. Heh, açtım. Aha da girdim. Yavaş yavaş yukarıya çıkayım. Kesin yukarıdalar. Evet evet yukarıdalar. Öldüreceğim sizi, öldüreceğim. Bittiniz siz. Önce Sonic'i öldüreyim bari, Sonic'i. Ya da neyse ailesini öldüreyim, Arda'yı öldüreyim. Yavaşça girmeliyim içeriye. Önce Arda ve Elif'i öldüreceğim. Hop şöyle gireyim bakayım. Sessiz sessiz yürüyeyim de uyanmasınlar. Vuracağım sizi şimdi, vuracağım. Göreceksiniz. <laughs>
Aa, ne oluyor ya, ne oluyor? Hayır. Arda kalk aşkım kalk. Kerem komiser ne yapıyorsun? Bizi mi vuracaksın? Hayır ya, hayır Arda.
Ama Kerem komiser ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bizim odamızda? Delirdin mi sen ya? Nasıl girdin bizim evimize? Olamaz ya, olamaz. Ne yapıyorsun o silahla? Bırak o silahı hemen, bırak.
Sizi vuracağım, vuracağım sizi. Siz bunu hak ettiniz. Vallahi siz bunu hak ettiniz. Alın bakalım, alın bakalım.
Aa hayır, her yerim kan. Hayır, vuruldum. Niye yaptın bunu Kerem komiser? Niye yaptın? Hayır. Aa.
Aa, Kerem komiser ya, niye yaptın bunu, beni niye vurdun? <laughs> Hayır, ölüyorum, ölüyorum.
Şimdi sıra Sonic'te. Sonic, şimdi öldüreceğim seni şimdi. Gel bakalım buraya, gel bakalım, gel. Öleceksin, öleceksin.
Aa, ne oluyor ya, ne oluyor, bu sesler de ne? Allah'ım yarabbim ya. Aa, Kerem komiser ne yapıyorsun adamla, ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim, o silah dedi, vurma beni sakın, vurma.
Seni öldüreceğim, öldüreceğim. Önce annenle babanı öldürdüm. Şimdi seni öldüreceğim. Göreceksin lan, göreceksin.
Ne, annemle babamı öldürdün mü? Hayır ya, yapmamışsındır, şaka yapıyorsundur değil mi? Şaka yapıyorum de. Ne oldu sana Kerem komiser, ne oldu? Seni yarışta yendiğim için mi böylesin? Özür dilerim ya, özür dilerim, bir daha yenmeyeceğim, söz veriyorum.
Hayır, ama seni çok fena öldüreceğim. Şimdi var ya, kurşunlara boğacağım seni, kurşunlara. Al bakalım, al bakalım. Al bakalım sana, al bakalım.
Aa, hayır ya, hayır, olamaz, ölüyorum ya, ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum ya, Kerem komiser beni niye öldürüyor biliyorsanız yorumlara yazın. Aa.